Ekşi Mayalı Sohbetler'de bu hafta kadim mirasımız Anadolu evlerini ve bu mirası gelecek kuşaklara aktarabilmek için neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. Program konuğumuz mesleki yaşamının önemli bir bölümünde eski eserlerin restorasyonunu temel hedef alarak çalışmalarını yürüten ve 2006 yılından bu yana da çok sayıda eski eseri yeniden yaşama kazandıran bir mimar. Meral Oğuz Bol. Kültür mirası evlerimizi nasıl yeniden yaşanabilir hale getirebiliriz? Bu masraflı işte devletin sağladığı olanaklar var mıdır? Varsa bu olanaklar hangi koşullarda kullanılabilir gibi soruların yanıtlarını ve bundan daha fazlasını bulacağınız Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayını 20 Ağustos Perşembe günü saat 21:30'da Ekşi Maya TV YouTube kanalında. Bekleriz.